Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde veri tabanına eklediğimiz verileri listelemeyi öğrenmiştik. Bu dersimizde de güncellemeyi öğreneceğimizi söylemiştik. Böyle bir tablo oluşturmuştuk arkadaşlar listeleme için. Ben Kubilay'ın ismini değiştirdim. Buradaki birinci sıradaki öğrencinin ismini değiştirdim. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Böyle bir tablo oluşturacağız. Güncellemek istediğiniz ID'yi girin, ismi girin, işte bu şekilde. Metin kutuları oluşturacağız ve girdiğimiz ID, ismi işte vizeye göre güncelleyecek. Mesela bir önceki dersimizde burada Kubilay vardı. İşte notu 70'lerdeydi sanırım. Bu şekilde değiştireceğiz. Güncellemeyi böyle yapacağız. İsterseniz başlayalım hemen. Listeleme.php üzerinden, yani bu dosya üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Güncellemeyi bu sayfa üzerinden yapacağız. Sadece eklemeler yapacağız üzerine. Nasıl bir ekleme yapacağız? Mesela öğrenci ID'sine ihtiyacımız var artık arkadaşlar. Çünkü veri tabanında silmeyi de öğreneceğiz bir sonraki videolarımızda. Mesela sildiğim zaman, 4 numarayı sildiğim zaman yerine ekleyeceğim kişinin ID'si 4 olacak arkadaşlar. Güncellerken sıkıntı yaşamamak için öğrenci ID'sini seçmemiz gerekiyor. O yüzden öğrenci ID'sini ekliyorum buraya. Şuraya ekleyelim. Ne diyelim? Öğrenci ID diyelim. TR açmışım. TD olacak bu. TD'yi kapatalım. Tabi burada açtığımız için şey de eklememiz gerekiyor. Diziye de eklememiz gerekiyor aynı şekilde. Şuraya ekleyelim arkadaşlar. Dollar dizi indis numarası ne olacak? Şeyin 0 olacak. Öğrenci ID'sinin ilk sırada yer aldığı için. Şuraya TD'mizi kapatalım. Şöyle TD dedim. Ve dizi 1 için açmam gerekiyor aynı şekilde. Şunları hep unutuyorum. TD dedim. Noktayla birleştirdim. Bu bunun, bu bunun. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Şunun için. Şurası için bir tablo oluşturmam gerekiyor. Oluşturalım. PHP kodları içinde olduğumuz için echo ile oluşturmamız gerekiyor. Bir önceki dersimizde yaptığımız gibi yapacağız. Hemen table diyelim. Border olmasına gerek yok. O yüzden 0 diyorum. Bir önceki tablomuza, yani listeleme tablosuyla şuradan göstereyim. Üst üste gelmemesi için yukarıdan bir boşluk bırakacağım. Bunun için kullandığım etiket style etiketi. Style eşittir margin top diyorum.
50 px diyorum. Eğer yeterli olmazsa değiştirebiliriz zaten sonradan. Şimdi form açmam lazım. Form diyorum. Action'la arkadaşlar bu sayfada yapacağım için listeleme nokta eşittir koymadım. Listeleme nokta PHP diyorum. Metodu yine post olsun. Kapattım. Tr diyelim. Satırlarımızı, sütunlarımızı açalım şey için. Gireceğimiz metin kutuları için. Güncellemek istediğiniz ya da güncelleyeceğiniz ID diyelim, direkt uzatmayalım. Güncelleyeceğiniz ID'yi girin dedim. Kapatalım. Şuradan TD dedim. Şimdi metin kutusu oluşturmam gerekiyor. Onun için tekrar bir TD diyorum ve input type diyoruz. Ne diyeceğim? Text diyeceğim. Bir de name'ine de ne diyelim? Name'ine de ID diyelim. Kapatıyorum. TD'mizi de kapatalım. Son olarak TR'mizi de kapatalım. Bunu isim, vize ve final için de yapacağım. O yüzden direkt kopyalıyorum. ID, buraya adı diyelim. Name'i ne olsun? Ad olsun. Vize için yapacağız aynı şeyi. Vize notunu ya da direkt vizeyi diyelim. Vizeyi girin. Name'i vize ve final için aynı şeyi yapıyoruz. Finali girin. Name'i ne olacak? Final. Tamam, bunu da oluşturduk. Bunları güncelleyebilmemiz için bir de bir butona ihtiyacımız var. Onun içine tekrar bir tr açıyoruz. Tr, td. TD'yi kapatıyorum. Yan yana yazmaması için. Tekrar bir tane TD açıyorum. Butonumun ortalanmasını istiyorum. Ben o yüzden center diyorum. Center input type diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Submit input type eşittir submit dedik. Name'i ne olsun? Güncelle olsun. Name'i güncelle olsun. Value'si zaten güncelleydi. Tamam. Bunu da kapatalım. Şimdi center'ımızı kapatalım. Center'ı kapattık. TD'mizi ve TR'mizi kapatalım şimdi de. TD bu da TR içinde. Bir de formumuz vardı en yukarıda. Form table'dan önceydi. Evet. Şimdi formumuzu kapatıyoruz. Son olarak table'ımızı kapattık. Tırnağımızı da kapatalım.
Tamam. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunları oluşturduk. Bunları seçmemiz gerekiyor. Yani aktarmamız gerekiyor değişkenlere. Aktarmadan önce de not giriş sayfasında öğrenmiştik. Dolu mu boş mu diye kontrol ediyorduk. Şurada hatırlarsınız işte ad dolu mu, vize dolu mu, final dolu mu diye. O yüzden bunu kullanacağım için direkt alıyorum buradan arkadaşlar. Tekrar yazmakla uğraşmayalım. Buraya bir de ID eklememiz gerekiyor. Onun için şuraya ID diyorum. Bu ad için de, bu vize için, final için. Şimdi aktarmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan çektiğimiz verileri süslü parantezlerimi açayım. Nasıl yapıyorduk? Şöyle geleyim. Dollar ID diyordum. Değişken tanımlıyordum. Ve posta gelen metin kutusundaki veriyi bana seç diyordum. Ne diyeceğim? Tırnak içinde ID diyeceğim. Bunu ad ve vize ve final için de yapacağım arkadaşlar. O yüzden onları da direkt şuradan alabilirim. Ad, vize ve final için. Hiç kopyala yapıştır yapıp değiştirmekle uğraşmayalım. Çünkü aynı işlemi yapacağız. ID için çektik. Ha, şurada şeyi unutmuşuz. And and işaretini unutmuşuz bu arada. And and dedik. Tamam. Final için yaptık arkadaşlar. Ortalamayı hesaplıyorduk. Yani ortalama hesaplama işlemlerini ve harf notunu gösterme işlemlerini burada göstermem gerekiyor. O yüzden direkt bunları da bu şekilde alıyorum. Şöyle geleyim. Ortalamayı yazdık. Fonksiyonda hesaplamayı yapıyorduk, harf durumunu ve en son durum diye bir değişkeni aktarıyorduk arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım? SQL sorgumu yazmam lazım benim. Veri tabanı işlemini yapabilmem için, güncelleme işlemini yapabilmem için. Nasıl yapıyordum güncellemeyi? Update diyordum. Update tablomun ismini yazıyorum. Öğrencilerdi benim tablomun ismi. Set diyorum, değiştireceğim yeni bilgileri, yani güncelleyeceğim bilgileri buraya yazıyorum. Neydi? İsmi güncelliyorduk. Adı diyoruz. Adı mı demiştik bu arada, ad mı demiştik? Ona bakalım da. Ad demiştik sanırım. Ad dediğimiz için adı değil de ad demem gerekiyor burada. Ama veri tabanımızda neydi? İsmi ad mıydı? Ha, adıymış veri tabanımızda, pardon. O yüzden adı demem gerekiyor. Adı neydi? Addı diğer buradaki Verimizin, değişkenimizin ismi. Virgüllerle ayırıyorum. Diğer veri tabanımızdaki sütunumuzun ismine vize final ort durum. Aynısını bunlar için yapacağım. Vize eşittir. Yine tek tırnak içine yazıyorum. Vize. Tabi dolar işaretini unuttum. Vize dedim. Değişkenimi aktardığım için veri tabanına. Tekrar virgül diyorum. Final. Yine tek tırnak içinde final değişkenimi aktarıyorum veri tabanıma. Aynı şeyi ortalama ve durum içinde yapacağız. Ort dedim. Tek tırnak içinde ort diyorum. Ort'tu sanırım. Evet, ort. Tek tırnağımı kapattım. Ve durum için yapacağım aynı şeyi. Durum diyorum. Durum eşittir. Tek tırnak içinde köşeli parantezler. Tek tırnak içinde dolar işareti ve durum dedim. Bir de ne yapmam lazım? Bunları öğrenci ID'sine göre yapacağım için where diyorum. OGR alt ID'di sanırım. Ona da tekrar bir bakalım. OGR ID, evet. Şunu alta alalım hatta. OGR ID'si ne de? Neyi ekliyorum? ID numarasını ekliyorum. Kullanıcıdan aldığım ID numarasını. Bu SQL'in noktalı virgülüydü. Bu tırnağımız. Bu da sorgumuzundu. Şimdi bu sorguyu çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Neyle çalıştırıyorduk? MySQL i alt query diyorduk. Dedikten sonra bağlantımızı yazıyorduk veri tabanını çalıştırmak için ve SQL sorgumuzun ismi neydi? Güncelleydi. Güncelle dedik ve kapattık. Şimdilik hata gözükmüyor arkadaşlar. Kaydedelim, bir bakalım nasıl olacak. Bu öncekiydi. Örnek olarak açtığım. Listele.php. Listele dedik. Bu şu an mevcut olan benim veri tabanımdaki veriler. Şuradan kontrol edelim. DSDF, onu öylesine yazmıştım Kubilay'ın ismini değiştirmem için. Öznur, Tugay, Fatma. Gördüğünüz gibi listeledi. Şimdi mesela Öznur'u da değiştirelim. ID'si kaçmış Öznur'un? 4'müş. Onun yerine ne yazalım? Figen yazalım. Vizesi ne olsun? 90 olsun. Finali ne olsun? 100 olsun. Güncelle dedim. Tekrar listelemek için basıyorum. Olmadı. Neden olmadı? Şurada arkadaşlar boşluğu unutmuşuz. O yüzden boşluk koymayı diğerlerine koymuşuz. Onda koymadığımız için olmamış. Şimdi bir deneyelim kaydedip. Şuradan. Mesela Öznur'u değiştirelim demiştik. 4. Onun yerine Figen yazalım dedik. Vizesi ne olsun? 90 olsun. Finali ne olsun? 100 olsun.
Güncelle dedim. Tekrar beni buraya gönderdi. Gördüğünüz gibi Figen değişti arkadaşlar. Bir de Tugay'ı da değiştirelim. Tugay yerine ne yazalım? Ali yazalım mesela. Vizesi 23 olsun. Finalin olsun. 76 olsun. Güncelle dedim. Ali'yi de güncelledi. Buradan güncelledi. Veri tabanından güncelledim. Ona da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Öznur yerine Figen yazdı. Tugay yerine de Ali yazdı. Notları da değiştirdi bu şekilde. Güncelleme de böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde silmeyi öğreneceğiz. Veri tabanında silme işlemine bakacağız. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.